Evet, e, Erciyes'teyiz. Erciyes Dağı'ndayız. E, mübarek mahşer yerini andıran e, bir kalabalık var ki bugün cuma. Cuma olmasına rağmen aşırı bir kalabalık var. Her tarafta kuyruk bekleniyor. Her şey sırayla. Hem parayla hem sırayla. Şu Zamazingo A T V kirası iki bin liraymış. Pahalımıza gitti. Kiralamadık. Şura şöyle işte kızakçıların pisti. Karşıda zirve görünüyor. Sağda bir teleferik. Ta ufukta profesyonel teleferikler var. Ee, bu tarafta oteller var. Orada oteller var. İşte böyle sucuk ekmekler, şunlar bunlar çepeçevre. İleride cami var. O tarafta oteller var. Yani e, Erciyes muazzam bir kayak merkezi. Fakat sosyal tesis yönünden buraya gelen ziyaretçileri kaldırmaktan çok uzak. Ee, çok yetersiz oturacak yer, ne bileyim işte yiyecek içecekle ilgili e, ki bugün hafta sonu olmamasına rağmen yoğunluk çok fazla. Hafta sonu burayı düşünemiyorum. Ee, bunun dışında hava güzel. Yani bugün böyle bir artı değerlerde iki üç derece bir sıcaklık var. Onun dışında e, işte kaymayı denedik. Kaydık. Biraz düştük, biraz kalktık. İyi kötü biraz becerdik. Ee, onun dışında şey yani güzel. Güzel bir gün oldu. Geçirdik aktivitelerimizi. İyi çocuklar kızakla kaydı. Bizler e, kayak kiraladık. Kayakla kaydık. Ortalama üç yüz beş yüz bir şeyler verince burada ekipmanları kiralayıp e, günlük bir şekilde e, faydalanabiliyorsunuz. Yani ortalama yüz elli ile beş yüz lira arasında malzemelerin kirası mevcut. Yeme içme de burada belediyenin tesisi, çok pahalı değil. E, iki bin yirmi dört fiyatları yüz yirmi ile işte üç yüz lira arasında ekmek arası çeşitleri var. Sucuk, köfte vesaire. Evet, burası böyle. Yani güzel bir mekan, güzel bir etkinlik, güzel bir aktivite diye düşünüyorum. Gelmek isteyenler, e, bu fırsatı da değerlendirebilirler. Bence mantıklı ve güzel bir etkinlik.